Merhaba arkadaşlar, ben Recep Efe Saran, Amasya Üniversitesi Teknoloji Fakültesi 4. sınıf makine mühendisliği öğrencisiyim. Ben size okumuş olduğum fakülte ve bölüm hakkında bir tanıtım yapmak istiyorum. Öncelikle kendinize şu soruyu sormalısınız bence. Ben gerçekten makine mühendisi olmak istiyor muyum? Bu soruyu sorduğunuzda kendinize evet olmak istiyorum geri cevabını verebiliyorsanız sizi meşakkatli, yer yer tatlı yorgunluklar yaşayacağınız 4 yıllık bir serüven bekliyor arkadaşlar. Mühendis nedir? İnsanların gündelik iş hayatında ihtiyaç duyduğu ulaşım, barınma, tarım gibi çeşitli alanlardaki almış olduğu teorik ve uygulamalı eğitimin gerçek hayata entegrasyonunu gerçekleştirebilen uzman kişilerdir mühendisler arkadaşlar. Mühendislik dal dal ayrılıyor tabii. Ben size kendi bölümüm olan makine mühendisliğinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, makine mühendisi kimdir dediğimiz zaman fizik prensipleri ve malzeme bilgisi kullanarak mekanik sistemlerin tasarım, analiz, imalat, bakımı ile ilgili çalışmalar yapan kişilerdir makine mühendisleri. Yani genel anlamda fiziksel olayları matematiksel olarak modelleyip analitik çözüm sunabilen mühendislerdir makine mühendisleri. Makine mühendisleri genel anlamda 3 alanda faaliyet gösterir arkadaşlar. Bunların bir tanesi tahmin edeceğiniz gibi makine, bir tanesi enerji, bir tanesi de imalat. Benim açımdan mühendisliğin size, yani makine mühendisliğinin size kendinizi ayrı hissettireceği birkaç tane misal var. Bunlardan bir tanesini size örneklendireyim. Günlük hayatta mesela görmüş olduğunuz yapılar ve makinaların statik ve dinamik bağlantılarını gözünüzde 3 boyutlu olarak canlandırabiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz size okul ve eğitim sürecinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Okula giriş yaptığınız yıl birinci sınıfta göreceğiniz eğitim, lise eğitiminin üzerine daha kapsamlı ve daha detaylı bilgi edinmiş oluyorsunuz. Tabi bunun haricinde iş hayatında kullanacağınız AutoCAD eğitimini de temel olarak almış oluyorsunuz. İkinci sınıfta alacağınız eğitimse arkadaşlar teorik açıdan birinci sınıfa göre çok daha zengin olmakta. Mukavemet ve statik gibi derslerden yapı ve makinaların dayanımını ve denge koşullarını teorik eğitimini almış oluyorsunuz. Bunun yanı sıra yine iş eğitiminde kullanacağınız Solid programını da temel hatlarıyla öğrenmiş oluyorsunuz. İkinci sınıfta tabii malzeme bilginiz de, malzeme bilgisi dersiniz de var. Malzeme bilgisi dersi de size malzeme konusunda çok şey katıyor. Üçüncü sınıfa geldiğiniz zaman arkadaşlar makine elemanları dersi gibi teknik ve teorik açıdan zengin birçok ders alacaksınız. Bunlardan önemli birkaç tanesini size örnek verebilirim. Döküm teknolojileri, kalıp teknolojileri, kaynak teknolojileri, imalat yöntemleri, bu ve bunun gibi dersler içerik bakımından zaten güncel hayatta doğrudan pratik kullanabileceğiniz bilgileri size veriyor. Yani güncel hayatta bu derste öğrenmiş olduğunuz bilgileri kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii dördüncü sınıfa geldiğiniz zaman artık bir bilgi harmanlamanız oluyor. Kendinize has tabii. Hangi dersin üzerine ya da hangi konunun üzerine çok düştüyseniz bu konuları birbiriyle bağlayabiliyorsunuz. Zaten bütün dersler bir yıl sonraki derslerle bağlantılı olmuş oluyor makine mühendisliğinde. Dördüncü sınıfa geldiğiniz zaman arkadaşlar artık o öğrenmiş olduğunuz bilgileri pekiştirip bağdaştıracak düzeye geliyorsunuz. Dördüncü sınıfta bir iş yeri eğitiminiz var arkadaşlar. Tabii siz o zamana kadar malzeme bilgisidir, tasarımdır, imalattır, dökümdür, kalıptır ve birçok alanda donanımlı bilgili olup sizi bekleyen iş yeri eğitimine bilgileriniz ve pratiğinizle hazır olmuş oluyorsunuz.